Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şeyden müzdarip durumdayım yani. Müzdaripim ya. Bildin. Şeyim abi ben. Mağdur. Abicim şimdi ben bir tane West LoL hesabımı yanlışlıkla 2-3 maç neşesine oynadık baba, trolledik amına koyayım. 10 kere öldük, 20 kere öldük. Mühim değil, 2 maç. Ben o iki maç attıktan sonra baba hesap bir yarra yedi. Bir yarra yedi. Lan amına koyayım, Diamond 4'ten çıkmıyor hesap. Bak bu maç %100 win olacak. Neden? Çünkü bir önceki maç lose baba. Bir önceki maç lose ya bak. Bu maç %100 win ya bak. Hile mile yok baba. Dümdüz videoyu başlattım. Ama bir sonraki maç win olursa bir sonraki maç net lose. Bir sonraki maç lose olursa bir sonraki maç win. Yani bu Bermuda şeytan üçgeni gibi amına kodumun hesabı ya. Bak gördün mü Jax'ı? Bir adım geri çıktı. Niye? Çünkü bu maç win olacak. Sıkıntı yok. Ölümcül tempo mu var? Enayi öldü bu arada ya. 6 saniye. Amına koyayım kaçtı. E 12 saniye. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. E'si geldi Jax'ın. Gwen Red'den başlamıştır. Muhtemelen bize gelecek. Flash'ı yok Jax'ın. E'si var. E'sini bir şekilde almamız lazım. Bunları yaparken de Gwen'in burada olmaması lazım ki. Aha aldık. Flash atmaya gerek yok diyorum. Adam niye TP'sini atmadı Kuzencan? Ananı sikeyim. <gasps> Bok gibi bir flash, bok gibi bir flash. FF go next. Dalgınlığıma geldi arkadaşlar. Burayı şavarası sikeriz, sileriz pardon. Alan. Şöyle bir tane vursak, kemik zırhını alsak. Enayi ya. Vallahi enayi. <laughs> Ama yine de iyi vurdu lan. Yani. Şu var. Çelik kaplamalı çizme var. Yine de ona rağmen gayet iyi vurdu. Bak buradan AD geldiği için 4 bekleme hızım var. Bunu alıyorum, 5 bekleme hızım oluyor. Okey diyorum yani.
Bekleme hızı ne amına koyayım ya. Bekleme hızı. Bekleme süresinde azalmaydı önceki ismi. Şimdiki ismi ise yetenek hızı kanka. Ben bu hesabı Diamond 4'ten çıkaracağım. Ama nasıl çıkaracağım? Önemli olan o kanka. Çıkmıyor yani. Mal geliyor ya, bildiğin mal geliyor. Orospu çocuğu Lulu main amına koyayım. Jungle gelmiş adama. Gelmiş şey oynuyor. Rengar oynuyor. Ananın amı ya. Tilt etti beni sabah sabah. Ben de şey yaptım. Trolledim abi. Ya sen nasıl bir salaksın ya. Ulan beni keser mi lan bu? Kesebilir. Hadi oğlum. Jackson ultisi çok güçlü olduğu için yani item olarak önde de olsam Jackson ultisi baba bir ultidir yani. Çok güçlü bir ultisi var. O yüzden kesebilirdi ama bayağı kötü oynadığı için kesemedi yani. Aha E'sini kullandı la bu. Ya anlamı. Verdik kanka o zaman burayı ya. Ya üf, elemana çok vurduk. Bir daha o gelmez ki buraya ya. Üf. Ne diyorsun moruk, dive atılır mı? Biraz şu farmların gelmesini bekleyelim. Hı? Eşeğim lan ben. Oğlum hayvan gibi stackledim. Orada hasar alıp aşağı kaç. Reset sıfırlansın. Sonra git tekrar dal. Aptal herif. Bir sürü farm zararına. Amına koyarım ha kardeş. Neyse. Ver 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 ver. Ça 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 Akka. 31. Tak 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 tak. Ha ho. Çu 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 çu. Tak tak. Bir vurdum, iki vurdum, üç vurdum. Tak. Dive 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 dive. Burası dive. Ananı bacını sikim. Ananı bacını sikim. Bu ne? Baba geldi, baba geldi. Kaç. Kaçsana oğlum, amına koyarım seni şampiyon gibi şimdi. Lan oğlum bir siktir ol git be. Ah o nasıl? Ananı bacını, ananı bacını. Baba bu oyunu biliyor ya. Baba bu oyunu 31. Şimdi bu adam TP atarsa bizi keser mi? Önemli olan soru yani. Gerçekten. Kaç kaç kaç, run run run.
Gördüğünüz üzere her şey kontrolüm altında yani bro. Her şeyi farkındayım yani, her şeyin. Oyundaki her şeyin farkındayız. Şimdi bu kuleyi almak bana çok zaman kaybettireceğinden ötürü ve pek de bir sikime yaramayacağından ötürü bizim kulelerin canı da ortalama olduğu için base atıyorum kanka.
Eskinin güzel günleri geri gelecek.
Base atıyorum ve aklın sonunu tercih ediyorum burada çünkü karşı mid, karşı jungle ve Jax W, Jax pasif AP vurduğundan ötürü aklın sonu alıyorum ve Rell'de de stun olduğu için sıvışma veren bu item bu maç için harika.
Bas. 2, 4.
Oğlum sen hasta mısın? Ne dalıyorsun la? Bak o bir tane, bak şu son hit fazlaydı. Kule ananı şey yaparım şimdi senin.
Yufka yürekli ve şeker gibiyim.
Şey yaptırma bana şimdi kendine. Dostum. Şu an şurada oynasam adam beni öldürebilir çünkü can çalacağım herhangi bir minyon olmadığından dolayı minyonların gelmesini bekliyorum. Ve adamın E'sini kullanması lazım yine.
Ya zafer ya ölüm.
Ah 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 dostum ah. Niye böyle bir şey yaptın?
Bas.
Şimdi kanki şöyle 5 siteğimizi koruyalım. Bu kuleyi direkt almıyorum.
Harekete geçen dünya birbirinden oynar.
Farmlar ölüyor biraz. Sağ sol sağ sol 31 tak. Tak. Şuraya gidiyorum. Şunu almamız lazım. Gwen alırsa bunu ayakkabılar okey onlara gidiyor. Ve senin bundan haber... Oğlum sen ne yapıyorsun be kuzen?
Bas.
Şunu alayım ya. Kanka niye benim kulemi 3 kişi alıyoruz ya?
Biz çocuklarıyız.
Gidinsene kanka. Gitsene kanka. Paramı niye alıyorsun sen benim ya? Allah Allah. Kardeşim bir gidin ya. Param var benim burada. Param var. Allah Allah. Hadi oğlum hadi oğlum. Gel Jax gel gel.
Başlayalım mı?
Oğlum bak şimdi Jax'ı burada kessem onlar ejder fight'ında sikişse maçı bitiririm ha. Bak gördün mü? Aferin sana. Aferin size. Çok güzel oldu. Buna böyle kaç. Yani hiç gerek var mıydı kanka şurada şey yapmaya? 31 çekmeye. Adamlar ejderi aldı amına koyayım. Ayakkabıyı aldılar.
Hataya yer yok.
Bakayım kaç canın var senin? 1500 kanka, çerez gibi bir şeysin amına koyayım. Tabii seni fokuslayacaklar.
Onlar yalnızca birini görecek.
Allah'ın değişiği ya. Oo, 5 kişi bende galiba ha. Şöyle bir 31 çekelim şurada. Varus buraya ward atmazsan kankam ben gelirim. Şöyle yaparım. Şöyle oto atak atarım. Şöyle yaparım. Helal olsun. Güzel düşündün kanka. Görüşürüz. Ultin yok ama işte. Orada durmaya devam edersen ultisiz bir Varus neler yapar? Hiçbir bok yapamaz.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Hala durmaya devam ediyorsun. Gitsene kanka. Oğlum gitsene kanka. Ne inatmışsın ya. Şu amına kodumun farmı sikeceğim ya. Neyse arkadaşlar, şimdi bir dahaki maça geçelim.